Gönülden İşlere hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir projeyle karşınızdayım. Pazardan aldığım bir parça kumaşla çok şık bir bluz yapacağız. Kumaşımın ölçüleri boyu altmış sekiz, eni de yetmiş bir santim. Yani bir boy ölçüsü var. Kumaşımı önce ikiye, sonra tekrar ikiye katlıyorum. Yani dörde katladım. Şu kısım kumaşımın tam ön ve arka ortası olacak. Arkayı dikişli yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi bu ön parça, bu da arka parça olacak. Bunun için kalıp olarak bir tişört kullanacağım. Daha rahat gösterebilmek için. Tişörtümü tam ortalayarak yerleştiriyorum. Boyu bana tam iyi. Boyunu siz kendiniz ayarlayın. Önce arka yakayı çiziyorum. Şu kısım arka yaka. Üstteki parçam arka parça olduğu için önce bunu çiziyorum. İşaretledim. Omuzu bütün olarak indiriyorum. Ekleme bir kol olmayacak. Fakat beş santim kadar yüksek bir açı bırakıyorum çünkü dar olur diğer türlü. Yanlardan da yine beş altı santimlik bir fazlalık bırakıyorum. Çünkü tişörtüm esnek olduğu için, şimdi kumaş esnek değil, dar gelebilir. Şöyle çizdim. Yakamı çiziyorum. İşaretlemiştim. Şimdi çiziyorum arka yakayı. Ve kesmeye başlayacağım. Şu kolu da yine bakın bu şekilde bir açı vererek yukarıya doğru, altta fazlalık var çünkü. Düz keserseniz iyi olmaz. Kesmeye başlıyorum omuzdan. Kolunu da kesiyorum. Kat yerinden ayırdım. Ve yanları da kesiyorum. Etek ucunda yine üç santim yukarıdan ön ortasına doğru oval bir şekilde keseceğim. Bu kısmı atlamışım. Çekmemişim daha doğrusu ama siz öyle kesin.
Parçalarım hazır. Şimdi ön yakayı tekrar göstereceğim size. Arka yakayı kestim. Şuradan bir on santimlik açık bırakıyorum. Aşağı kısmı dikiyorum. Şurada işaretledim. Ön yakayı keserken göstermemişim. Çekmemişim daha doğrusu ama şöyle tekrar bir göstereyim size. Tişörtümü yerleştirdim. Tişörtümün yaka açısından aynısını kestim ama siz daha açık bir yaka isterseniz bunu oyabilirsiniz. Kumaşımın ön parçası açıyorum. Yüz yüze gelecek şekilde yan dikişler, omuz ve arka ortasını dikiyorum. Yandan kalan parçalardan da yaka pervazı yapacağım. Şimdi bir parça şöyle yerleştirdim. Bluzumu tabii yanlarını birleştirmeden önce parçaları kesmem lazım. Şu şekilde yerleştirin bakın. Omuzlar ve ön ortası geldi. Yine yakasını çiziyorum. İç yakaya doğru. Omuzunu da yine belirledim. Yakayı oyuyorum. Yaklaşık bir dört santimlik pay vererek dışa doğru pervazımı kesiyorum. Bu ön pervaz. Ön yakanın pervazı. Şimdi aynı işlemi arka yaka için de yapacağım. Arka yakamı yerleştirdim. Çizdim. Bunu dikiş payıyla bir çizdiğim için dikiş payı vermeden kesiyorum. Yaklaşık bir dört santim yine bunu da aynı şekilde dışarıdan başlayarak kesiyorum ve ön ortasını ayırıyorum. Çünkü arka yaka dikişli. Orada bir açık var. Şu şekilde. Omuzlarını düzelttim. Arka pervaz da hazır. Bluzumun yanlarını birleştirdim, omuzlarını kapattım, temizledim ve etek ucunu makineye çekiyorum. Şöyle kıvırarak tüm etek ucunu komple makineye çekiyorum. Kol evini de yine aynı şekilde ikiye kıvırarak, burada, burada başka bir işlem yapmayacağım çünkü. Her iki kolu da bu şekilde diktim.
Yakada bakın gördüğünüz gibi pervazı ön yakaya yerleştirdim. Yüzünden yüz yüze gelecek şekilde. Omuzları birleştiriyorum. Omuzları iğneleyeceğim. Buraları dikeceğiz. Bu iki omuzu diktikten sonra tekrar e, pervazı yakaya yerleştirip iç kısımdan komple dikeceğim. Omuz omuza gelecek şekilde ayarlıyorum. Komple arka ve ön yakayı dikiyorum. Yakamı diktim. Fazlalığını kestim. Overlock'unu yaptım. Şimdi geriye doğru kıvırıp dikiş payı, yakadaki dikiş payı yukarıya bakacak şekilde iğneliyorum arkadaşlar. Pervaza iğneliyorum yakayı. Dikiş paylarını geri kıvıracağız çünkü. Daha düzgün durması için. Şöyle bakın, dikiş payları yukarı bırakacak, bakacak şekilde e, iğneleyip makineye çekiyorum buradan. Bütün yakayı makineye çekiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi hazır. Evet, yakam bitti. Şimdi arka ortasına ben bir ilik yapacağım. E, düğme dikeceğim. Bunun için de küçük bir kurdele parçasını birit olarak hazırlıyorum. Şöyle kıvırıp şu şekilde yerleştiriyorum. Pervazı da geri katlayarak iğneliyorum. Buradan dikeceğim. Bu kısmı dikiyorum bu şekilde. Ve içindeki fazlalığı kesiyorum diktikten sonra. Bakın biritim hazır. Aynı işlemi karşı tarafa da yapıyorum. Ama oraya birit yapmıyoruz tabii. Düğme dikeceğiz çünkü. Bunu da aynı şekilde geriye kıvırarak şu kısmı dikiyorum ve içindeki fazlalığı kesiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi diktim. Üst üste koyduğunuzda zaten böyle bir şey olacak. Şimdi bu e, dikiş payını da dışarı doğru durmasın diye iğneleyip bu yaka açıklığını da makineye çekiyorum. Şu şekilde iki tarafı da Üstten makineye çekiyorum. Gördüğünüz gibi arkası hazır. Bluzumuzun arka kısmı. Buraya bir düğme dikeceğiz sadece. Ben yakaya işlemeler yapacağım. Böyle elimde taşlar vardı. Çok güzel dikme taşlar. Ee, bunun için önce yaka ortasını işaretliyorum. Omuz omuza getirerek yakanın tam ortasını buluyorum. Çünkü simetrik bir işleme yapacağım. Ortadan başlayacağız bunun için de. Yakanın ortasını işaretledim. Böyle elimde çok güzel ışıl ışıl taşlar vardı. Ee, siz bunları tuhafiyelerden bulabilirsiniz. İstediğiniz renk, istediğiniz model. Tasarım tamamen size kalmış. Ben böyle dikmeye başlıyorum. Şimdi buradan başlıyorum dikmeye. Ön ortasından. Bu yakası işlemeli bluzlar bu yıl yine çok moda. Değişik de bir hava katıyor yani bluzlara. Elbiselere de yapabilirsiniz bu işlemeleri. Şöyle başladım. İki tane de bir, yani iki tane taş diktikten sonra şöyle ipliğinizi e, arkadan bir düğümleyin arkadaşlar, sıkılaştırın. Çünkü e, gevşeme olmasın. Eğer gevşek durursa bu taşlar güzel durmaz. Biraz sıkıca olsun. Şimdi mesela bu iki taneyi diktikten sonra arkadan bir düğümle sıkış, sıkılaştıracağım bunu. Böyle de dikmeye devam ediyorum. Bakın ne kadar güzel oldu. Ben ikinci sırayı da işliyorum. Böyle daha ışıltılı, gösterişli olsun istedim. Ve yakamın işlemesini bitirdim. Omuzlara da küçük bir vatka diktim ben. Daha güzel duruyor. Ve bluzumuz hazır. Bir de boydan göstereyim şöyle. Ben yine çok beğendim. Ee, başka bir projede görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, takipte kalın.